Arzu. Bak biliyorum kafan karışık. Her şeyi bırakıp gitmek istemiyorsun. Seni anlamaya çalışıyorum ama ne olur biraz mantıklı ol. Arzu. Burada kalmak ne demek biliyor musun? Kaçak bir hayat yaşamak demek. Bu sadece sıkıntılı bir şey değil. Aynı zamanda tehlikeli de. Her zaman her şey böyle zor olsun mu istiyorsun? Bak. Ukrayna'ya bir gidelim. Emin ol sen de mutlu olacaksın. Düşünsene her şeye sıfırdan başlayacağız. Yeniden. Sadece sen ve ben. Dilediğimiz gibi. Özgürce gezeceğiz sokaklarda.
Ben biraz düşüneyim. Bana biraz zaman ver Ümit.
Tamam. Yalnız söylediklerimi unutma, tamam mı? Bize burada bir gelecek yok.
Ben ne yapacağım şimdi? Ne oluyor Asuman ya? Kaç kere aramışsın?
Alo.
Alo.
Arzu sonunda ulaşabildim sana ya.
Ne oluyor Asuman? Kaç defa aramışsın beni? Ne istiyorsun?
Vallahi ben bir şey istemiyorum. Sen olan bitenden haberdar ol diye arıyorum ben seni. Yani insanlık görevimi yapıyorum.
Ay ne olduğunu söyleyecek misin artık?
Vallahi ben sana o kadar şey söyledim. Bir kalkıp gelmedin ya. Şu canım çiftliği bıraktın yani.
Of Asuman of.
Hiç oflayıp poflama. Gonca var ya, evde hakimiyetini kurdu. Senden, babandan kalan her şeyi çöp kutusunu boyladı bile.
Ne diyorsun sen ya?
Duydun işte. Olan biteni naklen bildiriyorum.
O sıçan kendini ne zannediyor ha?
Sen uzaktan istediğini konuş valla. Bunlar Erkut'la bir olmuşlar. Senin paranı çatır çatır yiyorlar.
Allah kahretsin ya. Geri zekalı Gonca. Geri zekalı.
Canım öyle uzaktan kızmakla olmaz bu işler. Yani yine sen bilirsin, ister gel ister gelme. Gonca'yla böyle Erkut bir güzel sefalarını sürüyorlar burada. Ben de zaten seni bir daha aramam, merak etme, tamam mı?
Asuman. Allah kahretsin. Ben sana gösteririm Gonca. Ben sana gösteririm.
Arzu nereye gidiyorsun?
Eve gidiyorum. Eve.
Saçmalama.
Geberteceğim Gonca'yı. Görürsün, mahvedeceğim onu ben.
Arzu delirdin mi? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Evet, delirdim. Delirttiler beni.
Arzu dur. Bak yakalanmak mı istiyorsun, hapse girmek mi istiyorsun?
Ümit, bıraksana beni.
Arzu dur.
Ümit, beni bırak ve sakın peşimden gelme.